Merhaba arkadaşlar, Çehizci Kızlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çilek yapımını göstereceğim. Ben çilekten toka yaptım. Bakın çileklerden hırkaya çilek yaptım. Çilekli hırka yaptım. Yani çilekleri kullandım. İsterseniz buzdolabı magneti de yapabilirsiniz bu çileklerle. Şimdi sizlerle beraber bu çilek yapımını göstereceğim. Artık siz nerede kullanmak isterseniz orada kullanın arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. İpimi de söyleyeyim. Lif ipi. Zaten lif tekniğiyle yapılmış. Yine de size lif tekniğini de göstereceğim tekrardan. Daha yavaş yavaş göstereceğim. Şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 5, 6. 6 tane zincirimizi çektik. Uçuca ekliyoruz. Ekledik. 2 tane zincir çektik. Şimdi lif tekniğiyle demiştik ya. Bakın şimdi ipimizi aldık. Halkamızın içine soktuk. Bakın buradan aldık, uzattık ilmeğimizi. Başına doladık. İçinden aldık, uzattık. İçinden aldık, uzattık. İçinden aldık, uzattık. Sonra şu elimizde şu ipimizi tutuyoruz. Bilenler zaten bilir ama bilmeyenlere de göstermek istedim. Şu elimizde şu ipimizi tutuyoruz. Fazla uzun sürdürmeyeceğim zaten. Bir tanesini de göstereceğim. Şu elimizde şu ipimizi tutuyoruz. Buradan ipimizi geçiriyoruz. Bakın bu ipimiz burada elimizde. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz araya. Aynı şekilde ipimizi uzatarak yapıyoruz. Fıstık yapmayı bilenler zaten bilir. İkinci fıstığımızı yapıyoruz. Siz kendi şeyinize göre kaç tane doldurmak istiyorsunuz? 5 tane mi doldurmak istiyorsunuz? 4 tane mi doldurmak istiyorsunuz? İpinizin kalınlığına, inceliğine göre. Hangi ipi kullanmak isterseniz de keyfinize kalmış. Yine siz bilirsiniz. Şimdi döndük. 3 tane yaptık buraya. 3 tane fıstık yaptık yan yana. Aralarda bir tane zincir. Döndük. Tekrar tepeye, buradaki tepeye batıyoruz. Aynı şekilde fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı yaptık. Şimdi bu araya yapıyoruz. Bu şekilde. Arasına yapıyoruz. 2, 3, 4. Bir tane zincir araya. Öbür aramıza geçtik bakın. Hemen onun yanındaki aralarına.
Bir tane zincir. Şimdi sondaki fıstığın tepesine fıstık yapıyoruz. Batıp fıstık yapıyoruz ve kapatıyoruz. Kapattık. Bakın aşağıda 3 tane fıstığımız vardı. Üst tarafta 3 4 tane oldu fıstığımız. Geriye döndük. Tekrar tepeye. 1 2 3 4. Ben dörtlü batıyorum. Siz nasıl isterseniz. Fıstığımızı yaptık. Bir tane zincir çektik. Şimdi aralara batacağız. Araya bir tane fıstık. Araya bir tane. Bir tane zincir. Öbür araya bir tane fıstık. Bir tane zincir. Bu araya bir tane fıstık. Bir tane zincir araya. Şimdi tepeye, kenardaki tepeye batıyoruz. Aynı şekilde büyüterek gideceğiz. 3, 4, 5 tane olmuş. Şimdi dönüyoruz. Tekrar tepeye. Tepeye battık. Şimdi aramıza batıyoruz. Bir tane zincir. Tekrar öbür aramıza giriyoruz. Bir fıstık da buraya yaptık. Fıstık yapmayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. İlk bir tane yaptım. Onu tekrar geriye sardırıp tekrar bir daha izleyebilirsiniz. Bir fıstık da buraya. Bir tane daha fıstık. Öbür aramıza girdik bakın. Şimdi her aramıza giriyoruz. Bir de kenardaki tepelere batıyoruz. Bir tane zincir ve tepeye batıyoruz.
Tepeye de bir tane fıstık yaptık. Topluyoruz. Şimdi 3, 6, 6 tane oldu. Şimdi 7.'yi yapacağız. 7. şu şekilde yapıyoruz. Tepeye batıyoruz. Fıstığı kapatmıyoruz. Hemen onun yanındaki araya batıyoruz. Bakın. İkisini beraber kapatıyoruz. Fıstıklarımızın kenarlarda. 7. sıraya geldiğimizde. Bu son sıramız. Araya yapıyoruz tekrar fıstık. Aynı şekilde ilerliyoruz. Buradaki araya batıyoruz. Bunu kapatmıyorduk. Ne yapıyorduk? Bu son araya battığımızı kapatmıyoruz ve bunun da tepesine batıyoruz. Tepesine batıyoruz. Dolduruyoruz onu da 4 tane ve ikisini beraber topluyoruz. Topladık. Makas almamışım yanıma. Kopardık. Bunları saklayacağız zaten arkadaşlar bu şekilde içine. Şimdi yeşilini yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde üstüne yapıyoruz. Yeşilini de bakın. Buradan sabitleyeceğiz ipimizi. 4 tane fıstık yapıyoruz buraya. Batıyoruz tepeye. 1, 2, 3, 4. Kapatmıyoruz bunu. Şimdi bakın. Buradaki aradaki şu zincirin içinden batıyoruz. Batacağız. Buraya fıstık yapacağız. 2, 3, 4. 4 tane yaptık. Şimdi ikinciyi de kapatmıyoruz. Sıra üçüncüde. Üçüncüyü de tekrar buradan alıyoruz. Bakın. Şundan alıyoruz. İkincinin tepesinden tekrar alıyoruz. Bunu da kapatmıyoruz.
Şimdi bir aşağı ineceğiz. Bakın bu fıstığında değil, ta buradaki 1, 2, 3. fıstığın arasından. Buraya da bir tane kapatmadan bir fıstık yapacağız şimdi. 2, 3, bir tane daha, 4. Şimdi bunun dördünü beraber topluyoruz. Topladık. Şimdi tekrar aynı şekilde bunun bu tarafına batmıştık. Bunun da aynı şekilde buraya batıyoruz. Hemen onun yanındakinin aynı şekilde yanına batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi onun yanındakinin bakın ikinciden yapmıştık. Tekrar ikinciye yapıyoruz. Şimdi bunun ikincinin tepesinden batıyoruz. Ve son defa bunun tepesine batıyoruz. 2, 3, 4. Bu şekilde dördünü birden topluyoruz. Ve şurayı birleştirelim şu şekilde. Birleştirdik. İpimiz, iğnemiz takıldı, tığımız. Ama bunu içine çekip saklayabiliriz bunu bu şekilde bakın. Sizinki de takılabilir. Bu şekilde saklayacağız bunu. Buraya da ben 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çektikten sonra başına dolamadan şu şekilde şuraya battım. Sapı oluşsun istedim. Ya da daha yakın mı batsak şu şekilde, bu biraz açık oldu arası. Daha dibine de batabiliriz. Bu şekilde. İnşallah beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Tokamız, bakın hırkamız, hırka yapımımızda inşallah birkaç güne videomuz atılacak. Atacağız videomu. Hırkalar, hırkaya yaptık. Yani istediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz. Tekrar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum.